B12 vitamininin bu kadar önemli olmasının iki nedeni var. Birincisi, B12 vitamin neticede temel bir elementtir ve diğer vitaminlere nasıl ihtiyacımız varsa B12 vitaminine de öyle ihtiyacımız var. Diğer vitaminler gibi vücudun olmazsa olmaz önemli vitaminlerinden birisi. Fakat B12 vitaminini böyle kıymetli kılan esas ikinci faktör önemli. İkinci faktör de ilaç firmaları. İlaç firmaları B12 vitamini üretiyorlar ve bu vitamini bir şekilde satmaları gerekli. Belirli ciroları oluyor, bu ciroları doldurmak istiyorlar. Bu yüzden de B12 vitamin eksikliğini tüm dünyaya çok büyük bir sorunmuş gibi ortaya koyuyorlar. Halbuki aslında böyle bir B12 vitamini eksikliği sorunu içerisinde değiliz. Bakın, etrafınızda bir sürü meme kanseri olan bayan görüyorsunuz. Her gün birkaç kişi kalp krizi geçiriyor. Hiç B12 vitamini eksikliğinden ölen veya hastaneye yatan birini gördünüz mü? Görmediniz. Çünkü B12 eksikliği çok nadir görülür. Ama dikkat edin, kağıt üzerindeki eksiklikten bahsetmiyorum. Kağıt üzerindeki eksik değerler çok kişide görülebilir. Esas hastalık son derece nadirdir. Bu yüzden başta vegan arkadaşlarım olmak üzere herkesi uyarıyorum ki B12 vitamini eksikliği çok büyütülecek, çok dramatize edilecek, sayısı çok olan bir sağlık problemi değildir. Lütfen bu konuda mümkün olduğu kadar rahat olun. Birazdan konuşacağımız gibi çok basit önlemlerle B12 eksikliğini gidermek mümkündür. Tüm memelilerin ve biz insanların vücudunda da B12 üretimi vardır. B12'yi vücudumuz değil, vücudumuzdaki bakteriler üretiyor. Vücudumuzda aşağı yukarı 400-500 çeşit bakteri var ve bu bakterilerin bir kısmı da B12 üretiminden sorumlu. B12 üreten bakteriler daha çok kalın bağırsakta ve ince bağırsağın son 50 santimlik diyelim çok kalın bağırsağa yakın kısmında üretiliyor. Kalın bağırsakta üretilen B12 vitamini, oradaki bakterilerin ürettiği B12 vitaminini maalesef tekrar kalın bağırsak sadece suyun emilim yeri olduğu için B vitaminini geri alamıyoruz. Ama insanlar dışkılarıyla mevzul miktarda B12 vitaminini bağırsakta üretilmiş olarak dışarıya atıyorlar. Ama sadece ve sadece ince bağırsağın son kısmındaki çok az miktarda B12 üretimini emebiliyorlar.
B12 vitamininin tıptaki adı siyanokobalamindir. B12 vitaminini iki şekilde piyasada form olarak temin edebiliriz. Birisi metilkobalamindir, öbürü de hidroksikobalamindir. Hidroksikobalamin mikropların üretmiş olduğu B12 vitamini formudur. Bu vücutta mide asidiyle ilişkiye geçip emildikten sonra metilkobalamin haline gelir. Dolayısıyla bilim adamları metilkobalaminin daha vücut emilimi açısından hazır bir form olduğunu söylüyorlar ve onu almamızı tavsiye ediyorlar. Genel görüş bu yönde. Ancak şurası da bir gerçek ki elimizde metilkobalamin alanlarla hidroksikobalamin alanları, yani şu anda Türkiye'de mevcut B12 preparatlarıyla daha pahalı olan, çünkü metilkobalamin elde etmek daha zor olduğu için biraz pahalı geliyor tabletler, genelde yurt dışından getirtmek gerekiyor. Bu iki grubu kıyaslayan ve birbirine üstün olduklarını gösteren herhangi bir çalışma yok. O yüzden vegan arkadaşlar her B12 preparatını kullanabilirler. Ama ellerinde imkan varsa, yurt dışına giden bir arkadaşları da varsa metilkobalamin preparatlarını tercih etmelerini öneririm. B12'nin normal kan seviyesi 150 pikogram mililitredir. Genellikle 80 pikogram mililitrenin altındaki değerler kesin B12 düşüklüğü olarak kabul edilir. Çok az kişide bu değerin altında B12 seviyesi görülür. Ben şahsen herhalde 1-2 kişide ancak görmüşümdür. Genellikle 350 pikogram mililitrenin üzerinde kan seviyeniz varsa bu normal olarak kabul edilir ve bu kişilerin ekstra B12 almasına gerek yoktur. Ben genellikle 150 pikogramın altında olan değerlerde B12 alınmasını öneriyorum. Dikkatli alınmasını öneriyorum. B12'yi 3 şekilde alabiliriz. Dil altı emilen tabletleri var, yutulan tabletleri var ve bir de iğne formu var. Her üç şeklinde kullanabiliriz. Ancak çalışmalar bize en güvenilir, en faydalı şeklinin dil altı emilir tabletler olduğunu gösteriyor. Aldığımız B12 vitamininin tükürükle karşılaşması, amilazla karşılaşması, orada erimesi ve mideye öyle geçmesi çok önemli yutulan tabletlerde. Dil altı tablet alıyorsanız bunu ağzınızda fazla çizmeden erimesini bekleyin ve emmeye çalışın.
İnsanların günlük B12 ihtiyacı sadece sadece 1-2 mikrogramdır. Yani çok düşük bir seviyedir. Şunu unutmayın ki hepimizin karaciğerinde yaklaşık 1000 mikrogram, yani aldığımızın günlük ihtiyacımızın yaklaşık 1000 misli kadar bir B12 deposu zaten vardır. Ve B12'yi dışarıdan oral yolla, ağız yoluyla az miktarda aldığımız takdirde vücut hemen savunma mekanizmasını devreye sokar ve B12 emilimini artırır. Yani yiyeceklerimizdeki mikro seviyelerdeki B12'yi bile bağırsak, mide hücrelerimiz yakalar ve vücudumuza emer. B12 miktar olarak ne kadar alacağımız sorusuna gelince 1000 mikrogramlık veya 500 mikrogramlık dilaltı tabletleri var. Demek ki günlük ihtiyacımız 1-2 mikrogram olduğuna göre 500 veya 1000 mikrogram gördüğünüz gibi bizim ihtiyacımızın çok çok üzerinde miktarlardır ve rahatlıkla B12 ihtiyacımızı karşılar. Genelde kabul edilen, önerilen doz şudur. Haftada 2 kere 1000 mikrogramlık B12 tabletlerinden emmeniz B12 seviyenizi sizin için uygun bir yerde tutacaktır. Evet, diyelim ki B12 preparatını, dilaltı tableti veya çiğneme tabletini her gün aldınız da kan seviyeniz çok yüksek oldu. Bu tip hastalarla çok sık karşılaşıyorum. Bazı hastalarım özellikle ilaç firmalarının en başta söylediğim gibi B12'nin unutkanlığa iyi geldiği yolundaki yanlış eğitimi yüzünden, ki aslında B12'nin unutkanlığı giderdiğine dair elimizde hiçbir çalışma yoktur. Bu yüzden yaşlandıkça hafızaları eski formunu kaybeden, unutkanlık olan, kognitif fonksiyonları gerileyen yaşlı insanlar maalesef B12 vitaminine bir kurtarıcı gibi sarılıyorlar ve onu sanki hafızalarını düzeltecekmiş gibi yüksek miktarda tüketmeye çalışıyorlar. Bu yüzden de zaman zaman karşılaşıyoruz. 1100 pikogram mililitre ki normalin üst seviyesidir bu. Onun daha üzerinde kan seviyesi olan hastalarla karşılaşıyoruz. Emin olun ki bunun hiçbir yan tesiri, zararı yok. Şimdiye kadarki çalışmalarda da bu yüksek dozlardan zarar görmüş herhangi bir yayın hiçbir zaman okumadım ben. Dolayısıyla B12 kullanımının doz aşımı gibi makul dozlarda, tabii bir şişeyi içmek gibi olağan dışı, akıl dışı şeyler olmadığı sürece her gün bir B12 emmenin bir zararı var mı der diye sorarsanız ispat edilmiş böyle bir zararı yok. Ama vücutta her şey böyledir. Her şeyi dengeli yapmak lazım.
Hiçbir şeyi vitamin de dahi olsa fazla miktarda almamak lazım. Vücudumuz en iyisini bilir ama biz ağızdan alarak o kendi olağan güzel dengemizi bozmamalıyız. O yüzden de ben haftada 2 kere 1000 mikrogramlık dilaltı tabletlerini öneriyorum. Bunun dışına çıkılmamasında fayda var. Ancak kan değerlerinde çok düşük seviyeler verilirse doktor daha yüksek dozlar önerebilir. B12 eksikliği daha çok veganlarla ilişkilendirilirse de aslında genel topluma baktığımızda veganlarda B12 eksikliği genel popülasyondan sadece %1 fazladır. Yani arada öyle devasa bir fark yok. Pek çok hastalık B12 eksikliği yapabilir. Bunları şöyle sırayla bir gözden geçirecek olursak, bizim ülkemiz açısından ben bir numaraya mide asit blokeri ilaçları koymak istiyorum. Nexium, Lansor, Pantpas, Pantek gibi burada ismini sayamayacağım H2 reseptör blokeri dediğimiz mide asidini düşüren ve maalesef bizim ülkemizde bir salgın gibi insanların leblebi gibi neredeyse tükettikleri bir ilaç grubu var. Bu ilaç grubu mide asidini azalttığı için, ki etki mekanizması böyledir, B12 vitamininin emilimini de engeller. Bu yüzden bazen doktorların haberi olmadan mideme iyi geliyor diye 2-3 yıl süresince bu ilaçları kullanan kişiler oluyor. Bu kişilerin B12 seviyelerine baktırmalarında çok büyük fayda var. Bir diğer eksiklik grubu yaşlılıktır. Yani ileri yaşlarda mide asiditemiz azalır ve bir de intrinsik faktör dediğimiz yine B12 vitamininin emilimini sağlayan bir enzimin miktarı düşebilir. O kişilerde de B12 eksikliği sık görülür. Şöyle bir genelleme yaparsak yanlış olmaz. Check-up yaptıran insanların eğer 60 yaş üzerindelerse o tetkiklerin içerisinde bir de B12 seviyesini eklemelerinde yarar olabilir. Bir diğer B12 eksikliği görülen grup alkoliklerdir. Çok yoğun, günde 2-3 dublenin bir şişenin üzerinde alkol kullanma alışkanlığı olan kişilerde yine alkolün mide ve hazım sistemi çeperlerinde yapmış olduğu etkiye ve karaciğer etkisine bağlı olarak B12 seviyesi düşebilir. Bunun dışında uzun süreli aspirin alanların B12 seviyesi düşebilir. Çok önemli, ameliyatla midesi alınan kişiler var. Bunların mutlaka B12 desteği alması gerekir. Ve son olarak da Helicobacter pylori enfeksiyonu dediğimiz yine mide çeperini tutan bir mikrop vardır. Bu mikrop olan kişilerde de B12'nin eksik olduğu, olabileceği daha doğrusu gösterilmiştir.